Avrupa İlaç Ajansı'nın Beşeri Tıbbi Ürünler Komitesi, Amerikan ilaç şirketi Moderna'nın COVID-19'a karşı geliştirdiği aşıya koşullu pazarlama izni verilmesi yönünde tavsiye kararı alındığını açıkladı. Açıklamada söz konusu aşının %94,1 etkili olduğu ve 18 yaş ve üzerindekilere uygulanabileceği kaydedildi.
That are also in development are using also.
Bu aşamada AB Komisyonu'nun Avrupa İlaç Ajansı'nın verdiği onayı tasdik etmesi bekleniyor. AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda Avrupa İlaç Ajansı, Moderna aşısının güvenli ve etkili olduğu değerlendirmesinde bulundu. Şimdi aşıyı onaylamak ve AB'de kullanılabilir hale getirmek için hızlı biçimde çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Komisyonun tasdik etmesinden sonra AB ülkelerine bu aşının da dağıtımının kısa sürede başlaması bekleniyor. ABD Gıda ve İlaç Dairesi, Moderna'nın geliştirdiği aşıya 19 Aralık'ta onay vermişti. Moderna'nın geliştirdiği aşı, Pfizer ve BioNTech tarafından geliştirilen COVID-19 aşısının ardından AB'de onay verilen ikinci aşı oldu.
Creating a vaccine a massive challenge?
AB'nin ilaç düzenleyicisi Avrupa İlaç Ajansı, BioNTech Pfizer aşısına 21 Aralık'ta kullanım onayı vermişti. Onayın ardından aşılamalar 27 Aralık'ta AB genelinde başlamıştı. AB daha önce de opsiyonlar dahil olmak üzere BioNTech Pfizer'la 300 milyon, AstraZeneca ile 400 milyon, Sanofi GSK ile 300 milyon, Johnson Johnson şirketi ile 400 milyon, CureVac'la 405 milyon, Moderna ile 160 milyon doz aşı almak için sözleşme imzalamıştı.